Bilim insanları Sibirya'nın on binlerce yıldır donmuş topraklarının altında saklı bir gizemi ortaya çıkardı. Bu bir yünlü mamut, adı Yuka. kırk bin yıl önce adeta bir zaman kapsülü gibi donarak hapsolmuştu ve bilim insanları Yuka'nın kas dokusundan tam kırk bin yıllık antik R N A moleküllerini çıkarmayı ve dizinlemeyi başardı. R N A dizilemek bir şarkının notalarını sırasıyla okumak gibi, notaların sırasını bildiğinizde hangi melodinin çaldığını anlarsınız. Çünkü R N A, D N A gibi kalıcı bir genetik kalıp değil, bir organizmanın o an ne yaptığını gösteren anlık bir mesaj. R N A dizilemesi sayesinde bilim insanları Yuka'nın son anlarının biyolojik fotoğrafını çekti. Sonuçlar şaşırtıcıydı. Kaslarındaki genler yoğun bir metabolik stresi işaret ediyordu. Bu durum Yuka'nın ölmeden hemen önce bir yırtıcıdan kaçtığını ya da bir çamura saplanıp hayatı için mücadele ettiğini gösteriyor. Bu devrim niteliğinde bir keşif çünkü bu teknik sayesinde soyu tükenmiş canlıların biyolojisi hakkında eşsiz bilgiler edinilebilir.